Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün zeytin bahçesine emin adımlarla yürümeye devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz saygıdeğer Furkan Bey ile ve Biricik abimiz. Abi merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Kazım Bey nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ediyorum. Savaşıyoruz.
A- Aynen öyle.
Zeytin bahçesine gitmek için.
Dün yoğun bir yağmur yağışı vardı. Malum şu anda ara ara tarlalardan sular akıyor. Bu gideceğimiz bahçeye iki gün sonra budama yapacağız. Ön keşif için geldik. Nasıl bir budama yaparız?
Daha iyi abi. Geçen seneye göre çok çok iyi. Geçen sene burası nasıl biliyor musun? Ucuna bakmazdı.
<laughs> Evet, bu bahçenin bakımını geçen sene almıştık. Geçen sene bayağı bir kötüydü. Az bir zeytin oldu. Yani burada kırk dokuz tane ağaç var. kırk dokuz tane ağaçtan üç yüz elli kilo zeytin almıştık ama şeyi çok kötüydü. Yaprak hastalığı vardı, halka leke. Yaprak çok azdı. İşte geçen sene mücadelemize karşılık aldık. Böyle sürgünlerimiz var. Burada da birkaç noktaya zeytin fidanı dikildi. Boşluk vardı. Şuraya. <clears throat> Şuraya. Bahçemiz konum itibariyle iki köyün arasında bir yer. Hani çok ova değil, çok bayır da değil, orta bir yerde. Bakılmadığı zaman yine halka leke sıkıntısı oluyor. Ee, bugün yirmi altı Mart. Zeytin halkalı leke ile ilgili ilan iki gün önce geldi. Budama yapıldıktan sonra onun e, mücadelesini yapacağız. Buraya bor, çinko, azot, potasyum fosfat uygulaması yapıldı. Zaten dürtmeler başlamış.
Apo burası çok iyi toplamış kendini ha.
Ha, eyvallah abi. Nasıl bir budama düşünüyorsun abi? Bir izleyenlere de örnek olsun.
Kırtık, ince kırtık yapacağız. İç temizliği ve kırtık.
Tamam, şu ağaç için.
Evet, tepeleri düşüreceğiz biraz.
Tamam.
İçlerini temizleyeceğiz ve ince kırtık yapacağız.
Bu sene inşallah zeytin olur burada. Um, umudumuz o. Değil mi Furki?
İnşallah. Temennimiz o yönde ama.
Yok yok, geçen sene göre çok çok iyi ya.
E, e, abi gerçekten çok kötüydü geçen sene Furkan. Yaprak yoktu neredeyse ya.
Furkan geçen sene şu ağaçlar nasıldı biliyor musun? Bak. Furkan. Geçen sene şu ağaçlar şöyleydi.
Çöp, çöp işte çöp.
Ha bak aynen öyleydi bak.
Geçen seneki durumlar.
Ha, örnek olarak
Ben hatta Mehmet abine dedim ki biz dedim orayı bir saatte temizleriz dedim burayı. İki kişi gelsek.
geçen sene böyleydi ağaçlar.
Böyle olunca iki saat biraz.
Yani şu formdaydı. Şimdi elhamdülillah toparlamış artık kendini.
Ne bir tabi ne var ki abi iki kere zeytin var işte ama.
Değil mi? İşleri işleri temizleyecek.
Biz buraya, ha bak bir şey dikkatimi çekti. Buraya iki hafta önce e, hat, bu fidanı dikmiştim.
İyi toparlamış.
Bak yaprakları şey yemiş, güve yemiş.
Ne?
Demek ki artık güve de
Ne filan mı?
var. Zeytin ağaçlarına başlamış onlarda.
Evet. Bari gel buraya ek onu. Oraya ekilir mi? Şuraya ekseydin.
Abi ama burada traktörlerini bilmiyorum hani. Geçir dön, dön, dönemez ki.
Aynı. Ne fark eder?
E burası tarlanın sonu.
Evet, çok iyi oldu.
Budama yaptan, yaptıktan sonra ee, buraya halka leke mücadelesi yapacağız.
Bunu aşağı görüyor musun? Dedim tamam burası daha iyidir ama.
Furkan'cığım top sende. Kazım abi gel. Abi ne düşünüyorsun Kazım abi?
Çok iyi toparlamış ya.
Eyvallah.
Bunun borçinkoyla azotla alakası var mı?
Varsa.
Gübre ne yaptın?
Bize dağıtamadık abi. Onu da ne zaman atarız Furkan? Yarın öbür gün atarız onu da.
Evet.
Yarın öbür gün atarız inşallah.
Bak kaşaklar falan çok güzel.
Güzel. Aşağı yere göre güzel abi.
Aşağı yere göre mükemmel, güzel.
Eyvallah.
Ya mükemmel olmuş. Şunu da keselim mi şu ağacı?
Bu şey abi ceviz ağacı bu.
Ceviz ağacı. Topluyor musun?
Ha, ara topluyorum biraz.
Yok. Bunun üstüne yatacak biliyor musun? Bu, bu ağaç genişlemeyecek çünkü.
E tamam o zaman keselim abi. Tamam keselim. O zaman
Zeytin ağacı böyle yatacak bu sefer.
tamam abi o zaman keselim sen bilirsin. Buraya e, bir hafta içinde yapacaklarımızı size söyleyelim. Budamayı yapacağız. Taban gübrelemesini yapacağız. Ondan sonra halka leke ile ilgili mücadele yapacağız.
Önce borçinko azot
Onu yaptık. Buraya yaptık.
yaptı mı?
Yaptık buraya. Bu şekilde.
Efendim abi.
Abi kardeşim.
Ya ben geziyoruz işte. Bu, bu, bunun şaheser yerlerini geziyor. Sen ne diyorsun ya?
Bu şekilde. Herkese iyi seyirler dilerim.
Yer hakikaten güzel yer.